Herkese merhaba, ben Ceren. Eğer bu videoda ilk defa karşılaşıyorsak çok kısa kendimi tanıtayım. Ben Ceren, otuz dört yaşındayım. Bir buçuk yıldır da İrlanda'da eşim ve üç buçuk yaşındaki kızımla beraber yaşıyorum. Genelde videolarımda burada yaptıklarımız, gittiğimiz yerler, İrlanda'da yaşam koşulları, İrlanda'da neler yapılır, İrlanda'ya gelmeli miyiz, İrlanda nasıl bir yerdir gibi videolar paylaşıyorum. Bazen biraz da çocuklarla ilgili önerilerim, tavsiyelerim olabiliyor ama daha çok bulunduğumuz yerle ilgili. Ama eğer daha fazla genel olarak günlük hayatımızdan kesitleri görmek isterseniz buraya koyacağım Instagram hesabımda ee, özellikle kızımla ilgili, e, onun okulu ve onunla beraber yaptığımız aktivitelerle ilgili daha fazla şey paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Ayrıca videoya başlamadan söylemek istiyorum ki e, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. E, çünkü abone sayısı arttıkça ve beğeniler arttıkça ben videoların izlendiğini e, ve bir işe yaradığını açıkçası düşünüyorum ve daha fazla video hazırlamam için de bana motiva- motivasyon kaynağı oluyor. O yüzden abone olursanız çok sevinirim. Genelde videolarımda, çünkü ben İrlanda'ya ilk geldiğimiz günden itibaren video çekmeye başladım. Yani YouTube serüvenim öyle başladı. O yüzden aslında daha çok yeni gelmiş birinin gözüyle hep anlatıyordum İrlanda'yı. Ama bugünden itibaren bir buçuk yıldır burada yaşayan, burada çalışan, e, hatta şu anda ev alma sürecine girmiş, işte ehliyet vesaire gibi böyle buradaki bazı kafanızda olabilecek temel adımları ilerletmiş biri olarak da bir video çekmek istedim. Çünkü böyle de aslında e, hani diyelim ki yeni geliyorsunuz ya da geldiniz. Hani bir buçuk yıl sonra neler beni bekliyor ya da bu bir buçuk yıl içinde beni neler bekliyor diye de biraz fikir olmuş olur diye düşündüm. Öncelikle şunu söylemeliyim ki gerçekten ilk gün de bu videoyu çekseydim, bugün de çektiğimde söyleyebilirim ki aynı şeyi söyleyebilirim daha doğrusu. Pek bir şey benim için değişmedi. Yani İrlanda beni yanıltmadı açıkçası. Kesinlikle ülke bir kere böyle tam kelimenin anlamıyla tatlı ve kendi halinde bir yer. Ben hep ben Türkiye'ye gittiğimizde ya da başka arkadaşlarım işte İrlanda'yı nasıl buldun diye sorduğunda hep böyle söylüyorum. Çok kendi halinde bir yer. Şimdi bu çok iyi bir şey. Bence iyi bir şey. Ama bazen negatife döndüğü yerlerde olabiliyor. Şimdi ülke çok kendi halinde olunca hani biraz diğer yerlerden uzakta. Böyle biraz Amerika, biraz Avrupa etkisi, biraz İngiltere etkisi altında kalmış. Aslında şahsına münhasır bir ülke. Yani Avrupa deyince kafanızda canlanan e, o eski binalar, işte dar sokaklar, yoğun bisiklet kullanımı e, dışında başka bir şey görüyorsunuz burada. Bir kere yeşil alanı çok e, ve bu yeşil alan hem gözünüze hitap ediyor hem de size hafta sonlarında ya da tatillerde çok fazla gezecek e, mekan alternatifi sunmuş oluyor. E, sadece şehir merkezindeki ya da şehirdeki parklardan bahsetmiyorum. Başka şehirlerde de görebileceğiniz çok güzel alanlar ve çok güzel manzaralar var. Yani böyle her biri aslında film karesi gibi. E, çok dediğim gibi öyle aşırı eski, yani Waterford dışında belki böyle tarih ve kültüre sizi doyuracak bir şey yok. Ama bence diğer ülkelerde çok da fazla göremeyeceğiniz bir e, Yeşil manzara var. Bu arada şunu da söylemek isterim. Herkesin e, buradaki yaşamla ilgili beklentileri, yaşadıkça gördükleri değişmiş olabilir. E, burada ben böyle birkaç profil görüyorum. E, şöyle özetleyebilirim. Bir, hani bizim de içinde bulunduğumuz iş bularak buraya gelen ve burada hemen çalışmaya başlayan eşlerden biri olabilir, ikisi aynı anda olabilir. E, aile profili. İkincisi buraya direkt iş bulup gelen e, ama tek başına yaşayan profil. Üçüncüsü buraya yüksek lisans ya da e, doktora yapmak için gelen bir profil. Dördüncüsü de dil okuluyla gelen bir profil. Böyle profil profil ayırdım çünkü e, hani böyle sanki e, kendimizi e, benzeştirmemize e, daha faydalı oluyor gibi düşünüyorum. Dil okuluyla geldiğinizde e, yanlış bilmiyorsam e, sanırım e, part-time çalışma izniniz oluyor. Öyle bir özel vizeyle geliyorsunuz. E, ve eğer dil okuluyla gelmekteki amacınız, bunlar sadece duyduklarım bu arada. E, eğer dil okuluyla gelmekteki amacınız gerçekten e, dil öğrenmekse evet, faydası olacaktır. Ama e, asıl amacınız e, burada kazanırım, part-time çalışırım, kazanırım, bir yandan da dil okuluna giderim, hem de değişik bir yer görmüş olurum, o kazandığım parayı da biriktiririm e, ve dönerim diyorsanız burada bir kez daha düşünmenizi tavsiye edebilirim. Çünkü maalesef İrlanda diğer Avrupa ülkelerinden oldukça pahalı bir ülke. Burada cost of living denen, yani yaşam maliyetleri oldukça yüksek. Kiralar yüksek, market alışverişi yaptığınızda fiyatlar diğer Avrupa ülkelerine kıyasla yüksek. Ulaşım maliyetleri yüksek. Türkiye'ye gitmek isteseniz, bir bilet almak isteseniz, isteseniz zaten çok fazla opsiyonunuz olmuyor. Eğer direkt İstanbul'a gideceksiniz, Türk Hava Yolları'nı kullanıyorsunuz aktarmasız olarak ve e, gerçekten yüksek fiyatlı biletler e, maalesef bir Almanya, bir Fransa'ya gider gibi değil. E, o yüzden böyle çok fazla parametre var ve ben hani e, hem izlediğim videolardan hem duyduklarımdan bunu yola çıkarak bunu söyleyebilirim ki e, eğer amaç sadece para biriktirmek e, ve dönmekse e, çok beklediğiniz gibi olmayabilir. İlla ki e, olanlar olmuş olabilir. E, ama hani daha çok bu yönde duyduğumu ve böyle biraz açıkçası buraya gelip Türkiye'deki konfor alanından çıkmak zorunda kalanları duydum. O yüzden hani bunu da buradan paylaşmak istedim. Eğer dil okuluyla giderim, e, gerekiyorsa part-time çalışırım ya da çalışmam problem değil ve orada sponsorluklu bir iş bulup devam ederim gibi bir düşünceniz varsa bu oldukça olası. Tabii ki mesleğinize, o anda aktif olarak yaptığınıza, yeteneklerinize, sizin istediğiniz şeylere göre değişir. Ama bunun örnekleri çokça var. Bu yapılabilir bir şey.
Ama bana sorarsanız eğer İrlanda'da yaşamayı düşünüyorsanız buraya gelmenin en garanti yolu işinizi ayarlayarak gelmek. Yani size siz daha Türkiye'deyken ya da neredeyseniz sponsor olan ve burada çalışma izni veren tam zamanlı bir şirkette gelmek. Bu bence en garanti yol. Çünkü açıkçası e, hani çok dramatik konuşmak istemiyorum ama hani tırnak içinde gurbette olacağınız için bir de çok fazla maddi e, yükün altına girerseniz, maddi sıkıntı çekerseniz, hele ki bunlar sizin Türkiye'de hali hazırda çekmediğiniz sıkıntılarsa e, biraz fazlaca, yani hem fiziken hem ruhen fazlaca yorulabilirsiniz ve aslında bu sizin bütün deneyiminizi çok olumsuz etkiler. Eğer ki amacınız yurt dışında para kazanmak ve bunu ülkeye göndermek ya da Türkiye'ye geri dönmekse o zaman İrlanda'nın çok doğru bir ülke olmadığını ben şahsen söyleyebilirim. Çünkü dediğim gibi yaşam maliyetleri yüksek. Yani hem para biriktirip hem o paranın bir bölümünü gönderip hem de burada kendi yaşamınızı idame ettirmek çok çok zor. Ama yine yine söylemek istiyorum ki herkesin e, deneyimleri çok farklı. Bu sadece benim gözlemim. Kalabalık bir aile olarak daha doğrusu demeliyim. Gelenler var. Yani en az üç kişilik, dört kişilik aileler olarak gelmek durumundaysa zaten burada kesinlikle e, işi ayarlamış, yani eşlerden birinin işi e, ayarlamış olarak geleceğini varsayıyorum. Yoksa gerçekten çok zor olur. Hatta mümkünse evi bile önceden ayarlayabilseniz en güzeli. Çünkü bizim geldiğimiz dönemdeki kadar olmasa da, çünkü o zaman böyle tam pandemi çıkışıydı. Ee, yine de hala kiralık evlerde biraz sıkıntı var. Çünkü aracı kurumlar var. Bazı şirketlerin anlaştığı aracı isimler var. Ve e, emlak şirketleri de e, onlarla daha hızlı iletişim kurduğu için e, bireysel olarak başvurduğunuzda böyle bir evi elli kişinin görmeye geldiğini ve bazen görmek için randevu bile alamadığınızı e, fark edebilirsiniz. Bunları yaşamış insanları da duyabilirsiniz. O yüzden aslında olabiliyorsa en iyisi daha Türkiye'deyken böyle bir aracı kurum, kişi bulup bunu sponsor şirketinize de bir sorabilirsiniz. Evi ayarlamak. Ama bu şart değil. Buraya gelince de bir dönem otelde, bir dönem Airbnb'de kalarak ev işini ayarlayabilirsiniz. Ama eğer çocuğunuz varsa bir diğer konu da okul. Ev ve okul konusu biraz birbirine bağlantılı. Hatta biraz değil, bayağı bir bağlantılı. Çünkü özellikle kreşlerde, bu arada parantez açarak şunu da söyleyeyim. İrlanda'da kreşler ücretli ve yani özel okul statüsünde. Devletin kendi kreşi ücretsiz sağladığı bir e, okul öncesi eğitimi yok. E, yani kreş niyetine geçebilecek öyle bir şey yok. Dolayısıyla buna da e, yine bölgelere, şehirlere göre değişmekle beraber kafanızda böyle yedi yüz euro, bin yüz euro arasında bir miktarı ayırın. Eğer kreşe gitmesi gereken o yaşta bir çocuğunuz varsa. İlkokuldan itibaren ücretsiz, dört buçuk ya da beş buçuk yaştan sonra genelde ilkokula başlıyorlar. İlkokuldan itibaren ücretsiz.
Ee, yine bazı işte kursların, işte after school denilen okuldan sonra gittikleri, hani küçük etüt gibi düşünün Türkiye'deki yerlerin ücretleri oluyor. Ee, ama hani okulun e, eğitimin devamı sonrasında ücretsiz. Eğer kreş döneminde bir çocuğunuz varsa maalesef kreşlerde de biraz yer sorunu var. Gittikçe daha fazla kreş açılıyor. Ama e, gelmeden önce e, kafanızda eğer oturmayı planladığınız bir bölge varsa o bölgedeki kreşlere yer durumunu sormanızı, kendinizi e, listeye aldırmanızı, yer varsa kayıt olmanızı tavsiye ederim. Çünkü eğer bana sorarsanız ev mi bulmak zor, kreş dönemindeki bir çocuğa okul mu bulmak zor, kesinlikle okul derim. İrlanda'da Türkiye'deki kadar yaygın bir bakıcı durumu yok. E, Childminder denilen sizin çocukları evine bıraktığınız aileler, e, genelde kadın oluyor. E, onları da tercih edebilirsiniz. En azından birkaç saatlik. Ama yine burada tamamen kişisel görüşümü söyleyeyim. E, okulda bir düzen oluyor. Okulda e, saatler belli, kurallar belli, her şey çok net e, ve en önemlisi okuldaki öğretmenler bu iş için eğitimli. Şimdi Childminder'ları burada da şey yapmak istemem. Hani onların da belki e, İrlanda'da bu işi yapabilmek için bazı sertifikasyonları almaları gereken belgeleri vardır. E, ama yine de bir okul bünyesinde olmasıyla çocuğun bence bir evde birkaç çocukla beraber bir kişi tarafından bakılıyor olması farklı. O yüzden hani mecbur kalmamak için bu duruma okulu önceden ayarlamaya çalışmanızı tavsiye ederim. Oldu da ayarlayamadıysanız da geldiğinizde e, en azından eşlerden birinin ya da çalışıyor da olabilirsiniz aynı anda ama hani onunla evde bir süre beraber kalacağınızı göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Bu biraz böyle tavsiyeler videosu gibi oldu ama şöyle e, söyleyebilirim. Bir buçuk yıl İrlanda'da geçirdikten sonra yeni geleceklere benim tavsiyelerim gibi düşünebilirsiniz. E, Ben şahsen hani benim zamanımda böyle bir şey olsaydı gerçekten çok iyi olurdu. Hani nelerle karşılaşacağımı bilmem açısından faydası olurdu diye düşünerek böyle aklıma gelen her şeyi sıralıyorum. Ee, biraz böyle karman çorman da gidiyor olabilirim. Videonun burasına kadar geldiyseniz <laughs> teşekkür ederim. Tekrar söyleyeyim, abone olmanız benim için çok önemli. Ee, o yüzden lütfen beğendiyseniz eğer beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Bunu da böyle tekrar reklam gibi geçmiş olayım. İrlanda'dan bahsedip de İrlanda'nın havasından bahsetmediğim bir video olamaz sanırım. Gittikçe alıştığımı kesinlikle söyleyebilirim ama bu alışma aslında soğuğun eskisi kadar soğuk gelmemesi, ki bu arada çok soğuk bir ülke değil, e, ya da yağmurun beni rahatsız etmemesi artık falan gibi şeyler değil. Tamamen beklentiyle alakalı. Şimdi bir yaz geçirdim, ikinci yazı geçirdim. Üçüncü yazdan ne bekleyeceğimi biliyorum. Mesela birinci yazın benim burada aa e, İrlanda gayet iyiymiş dediğim, böyle herkesin çok iyi bu yaz dediği bir yazdı. Güzel bir başlangıç oldu ama geçtiğimiz yaz e, gelmiş geçmiş en yağışlı Temmuz dedikleri bir Temmuz ayını geçirdiğimiz bir yazdı. Ve gerçekten özellikle de sosyal medyada Türkiye'deki arkadaşlarınızı ve ailenizi takip ederken ve onlar böyle kırk derecede, ki bu da iyi bir şey değil ama çok sıcakta işte tatil yaparken, havuza girerken sizin burada yağmurdan evden çıkamıyor olmanız Biraz böyle insanın modunu düşüren bir şey olabiliyor. O yüzden böyle şeylere hazırlıklı olmanızı tavsiye ederim ama bu kesinlikle sadece hazırlıklı olarak çözülebilecek bir şey değil. E, zamanla yaşayarak dediğim gibi insanlar bu beklentiyi artık e, içselleştirmeye başlıyor. Yani ben mesela bir sonraki yaz yağmur yağarsa, yani çok yağmurlu birkaç hafta geçerse şaşırmayacağım açıkçası. Olabilir ve bu beklentiyle başladığım için belki de yağmurun gelmesi beni eskisi kadar etkilemeyecek. E, o yüzden bu havadan da mutlaka bir bahsetmek istedim. Yani şöyle söyleyebilirim ki zamanla alışıyorsunuz. Bu aslında İrlanda ile ilgili değil, yurt dışında yaşamanın yaşamayla ilgili genel bir şey olacak ama e, Türkiye'de belki çok da yapmadığınız, yani özellikle tam zamanında çalışıyorduysanız e, her zaman yapmadığınız yemek olabilir, temizlik olabilir. Yani aklınıza ne geliyorsa herkes için bu değişir. Bazı şeyleri burada yapmanız gerekiyor. Neden gerekiyor? İki sebebi var. Birincisi, burada zaten Türkiye'deki kadar seçenek yok. Hangi anlamda söylüyorum bunu? Yani hemen bugün evin bir temizliğe ihtiyacı var. Hemen birini arayayım gelsin, ayarlayayım gelsin, bilmem ne abla, abi diyebileceğiniz öyle bir sistem pek yok. Hiç yok değil, pek yok. İkincisi, bunu bu arada birincinin ikincisi gibi söyleyeyim. Yemek konusunda dışarıdan yemek isteseniz zaten Türkiye'deki kadar fazla seçenek yok. Türkiye'deki kadar fazla lezzet yok. Bunun bir diğer boyutu var. Maddi. Yani her gün dışarıdan yediğiniz durumda maalesef bütçeniz bunu çok zor kaldırır. Çünkü dediğim gibi Türkiye'deki kadar alternatif de yok. Yani her şeyin tabii ki her zaman ucuzu ve pahalısı var ama en ucuzu bile kıyasladığınızda maaşınızla oranını bence biraz yüksek kalıyor. O yüzden e, evde pişirmek, evde yemek, bazı işleri kendiniz yapmak e, burada tabii ki daha ekonomik oluyor. O yüzden eğer böyle şeylere alışkın değilseniz, ben kesinlikle böyle şeyler yapmam, yapamam diyorsanız tabii ki burada da bunun çözümünü bulabilirsiniz. Bunları başkalarına yaptırabilirsiniz, dışarıdan söyleyebilirsiniz. Ama o zaman e, belki bütçede bazı ayarlamalar yapmanız gerekebilir. Bir de sosyal olanaklara değinmek istiyorum. E, aslında sosyale genel olarak değinmeden önce belki bütün başlıkların en tepesinde şunu söylemeliyim. Bir buçuk yılın sonunda ben şunu öğrendim ki e, İrlanda'nın nüfusu ve İstanbul'un, sadece İstanbul bu arada, Türkiye'den bahsetmiyorum, nüfusu arasında üç kattan fazla fark var. Şimdi bütün bir ülkeyi ve bir ülkenin bir şehrini kıyaslıyoruz aslında. Dolayısıyla her şeyi bu ölçekte değerlendirmek lazım. Bir yere gittiğinizde e, oradaki çeşitlilik, yani yemek olabilir, atraksiyon olabilir, bir organizasyon olabilir, her şey olabilir. Bunun çeşitliliğini aynı e, nüfus ölçüsünde biraz ölçeklendirdiğinizde daha mantıklı geliyor. Yani İstanbul'daki kafe sayısının burada olmaması, o çeşitliliği burada bulamamanız, farklı etkinlikleri e, burada hepsini bulamamanız aslında çok normal. Bir de yine bir buçuk yılın sonundaki gözlemimle, ki bunu bugün de konuştuk bu arada, söyleyebilirim ki Türk halkının e, Zevkleriyle İrlanda halkının zevkleri birbirinden farklı. Ortaklaştığı yerler var ama şöyle açıklamak istiyorum. Türkiye'de bizde her zaman bir şey var. Hafta sonu oldu bir yere gitmeliyim. Yeni bir kafe açılmış oraya gitmeliyim. Arkadaşlarla şunu yapmalıyım ve hep bir farklılık, hep bir yenilik, hep bir yeni bir şey. Böyle böyle bir e, doyumsuzluk demek istemiyorum ama hep farklılık arayışı. Ama burada insanlar ya da mesela ben şunu hatırlarım Türkiye'de işte şuraya gidelim dendiğinde ya geçen de de oraya gittik. Yani gidebiliriz, sonuçta amacımız yemek yemek. Ee, ama burada zaten öyle değil yani zaten onu çok fazla yapabileceğiniz yer de yok. Ee, ve insanlar aynı kafeye her hafta sonu aileleriyle işte bir kahvaltıya, bir kahveye gitmekten mahallelerindeki bu arada e, gayet mutlu oluyorlar. Bu onlar için gayet yeterli bir etkinlik. Bizim için biraz sıkıcı gelebiliyor. Burada eğer yaşayacaksak bu alışkanlıklarımızdan vazgeçmeliyiz, kendimizi değiştirmeliyiz demiyorum. Sadece hazırlıklı gelmeniz için söylüyorum. Yani geldiğinizde of burası da çok boş, burada da hiçbir şey yok, bu insanlar ne yapıyor demeyin. Emin olun onlar da gayet fazla şey yapıyor, kendilerine göre eğleniyor. Aile buluşmaları yapıyor, kapalı mekanlarda eğleniyor, barlara gidiyor, publara gidiyor, karaoke'ye gidiyor, sinemaya gidiyor. Spor yapıyor bu arada. Kesinlikle Türk halkından daha fazla sporla vakit geçiriyor. Ee, sadece farklı şeylerden zevk aldığımızı düşünelim ve en önemlisi ölçeklendirmeyi unutmayalım. on sekiz milyonluk bir şehirden altı milyonluk bir ülkeye geldiğimizde bulacaklarımız kesinlikle farklı. İrlanda'da ev almakla ilgili böyle üç dört bölümlük bir video zaten hazırlıyorum. Çünkü gerçekten çok uzun bir süreç. O yüzden tek videoya kesinlikle sığdıramam. Ee, onu ayrı videolar halinde çekeceğim. Ama ev konusuna değinip e, yavaş yavaş da videoyu sonlandırmak istiyorum. İrlanda'da ev almak mümkün. Çünkü kira öder gibi mortgage kredisi ödeyebiliyorsunuz. Tabii orada peşinatınızı bir miktar ayarlamanız gerekiyor. E, ama kesinlikle imkansız değil. Hatta e, finansal olarak baktığınızda çok da mantıklı bir şey. E, o yüzden hani bunu dediğim gibi bir diğer videoda konuşacağım ama evle ilgili şunu söylemek istiyorum. Geldiniz, bir ev buldunuz ve bulduğunuz ev sizi hiç mutlu etmedi. Bu evde sonsuza kadar oturacağınızı düşünmeyin. Başka bir evle zaten değiştirebilirsiniz kiralıksa ve satın alma opsiyonunu da her zaman bulundurun ve bence ülkeye geldiğinizde neyi ne zaman yapmalıyım diye böyle hemen araştırmaya başlayın. Çünkü burada maalesef bekleme süreleri çok uzun. Yani bunu ehliyetten örnek verebilirim. Geldiğinizde buraya bir yıl boyunca Türkiye'deki ehliyetiniz geçerli olacak. Ama ben size e, bu süreyi beklemeden, yani eğer biraz daha uzun vadeli kalmayı planlıyorsanız mutlaka ehliyet alma süreçlerini başlatmanızı tavsiye ederim.
E, çünkü zaten sadece bir sınav için bile minimum dört beş ay tarih almak için bekliyorsunuz. Ve eğer ehliyetinizin süresi bittikten sonra bu işlemlere başlarsanız zaten çok geç kalmış olursunuz ve e, o sürede eğer araba kullanmaya devam ederseniz kaçak kullanmış olursunuz. Bunun aynısını ev için de söyleyebilirim. Gelir gelmez bence araştırın. Ev almak için neler gerekir, ne yapmam gerekir diye. E, eğer böyle bir düşünceniz varsa erkenden bunun hazırlığına başlayın derim. E, o yüzden bu ev konusunda da böyle bir küçük değinmek istedim. Son önereceğim şey de vatandaşlıkla ilgili. Yine eğer burada uzun süre kalmayı ya da en az beş yıl kalmayı planlıyorsanız gelir gelmez vatandaş olmak için neler yapmanız gerekir, hangi belgeleri toplamanız gerekir, hangi kurallara uymanız gerekir, bunlara bakmanızı öneririm. Çünkü beş yılın sonunda vatandaşlığa başvurmak için bunları böyle toparlamaya çalışırken biraz zorlanabilirsiniz. O yüzden her zaman önden hazırlıklı olmakta fayda var. Dediğim gibi bu video biraz spontane oldu. Böyle aklıma gelen her şeyi söyledim gibi oldu. Belki bazılarını atlamışımdır. Belki sonra aklıma gelirse yeni bir video yaparım. Ee, ama bir buçuk yılın sonunda ülke için neler düşünüyorum ve yeni gelenlere neler tavsiye edebilirim, bunları paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz lütfen <laughs> beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Ee, yeni videoda sanırım, umarım yapabilirsem İrlanda'da ev almaktan bahsedeceğim. Nasıl alınır, neler yapılmalıdır, aşamaları nedir? Ee, o yüzden takipte kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.